Arkadaşlar şimdi Aybüke ablası Asya'ya Toka Life oyununu öğretecek.
Evet.
Çünkü Asya çok merak ediyordu. Bakalım Aybüke ablası nasıl anlatacak? Asya anlayacak mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. Başla bakalım Aybüke.
Başladı. Böyle bir yazı çıkıyor.
Şimdi oyun yükleniyor.
Böyle yerlerimiz var. Ben bu oyunda otele aldım. Otele girebiliyoruz. Evimize girelim. Otele mi girelim Asya, evimize mi girelim?
Otele.
Tamam, otelimize giriyoruz.
Otel. Otelin sahibi sen misin?
Evet.
Ne?
Girdik.
Aa, güzelmiş. Bakalım.
Böyle otel.
Bu otelin içini sen mi süsledin böyle?
Evet, bak böyle eşyalarımız var.
Hmm.
Böyle.
Kapıları, yatakları, her şeyi sen yerleştiriyorsun odalara.
Hayır, kapılar böyle normal geliyor oyunda. Sadece biz eşyaları düzen ediyoruz.
Hmm.
İkinci kata inelim. Çıkalım. İnelim demişim.
Bakıyor musun anneciğim sen de Asya?
Evet. Anne.
<clears throat> İkinci kata geldik. İkinci katta böyle. Akşamı yapabiliyoruz. Biz kendimiz istediğimiz kadar ya gündüz yapıyoruz. Güneşe basıp ay geliyor.
Akşam oluyor.
Aya basıyoruz, güneş geliyor.
Aa.
Üçüncü kata gidelim. Havuz var orada.
Sen mi hepsini dizaynladın?
Hı hı.
Sen mi yaptın hepsini onları?
Hayır, onlar kendisi geliyor zaten.
Hmm. Çok güzel.
Bu oteli ben parayla aldım. Yani oyuna para yatırdık.
Hmm.
Burada havuzumuz var.
Havuz kocamanmış. Çok güzel.
Burada bir gizli yer var biliyor musun? Şuna basın, kırmızı düğme.
Ne açılıyor?
Bu açılıyor.
Ha, gizli yatak odası mı?
Evet. Aa.
<laughs>
Şunu kapatalım.
Güzelmiş.
Bu kadar otel. Eşyalarını dizayn edebiliriz. Alışveriş merkezi de var. Ona gezelim şimdi.
Gezelim. Yüklenmesini bekleyelim. Siz de arkadaşlar böyle eğlenceli şeyler yapmak istiyorsanız oyunu indirip oynayabilirsiniz, değil mi?
Evet.
Çok güzel yerler yapılıyor.
Evet anne.
Markete gidelim. Markette.
Hmm.
Marketten para çıkıyor bu arada.
Öyle mi?
Evet, ekmeklerin ve şuradan ve bak şura ve şuradan para çıkıyor.
Böyle. Bura oyuncak yeri. Burada telefon falan alıyorsunuz. Burada hayvan şeylerimizin mamaları ve hayvanlar var. Burada da market.
Şu kasiyer kim?
Kasiyer.
Sen misin yoksa?
O değilim ben. Ben şuyum.
<laughs> Sen hangisi?
Ben buyum.
Ha, prenses olan mı? <laughs> Asya hangisi olsun?
Bak şu valizi. Asya'ya bakalım bekle.
Asya da şu kasiyer olsun o zaman.
Ama o erkek.
Olur mu Asya? Kasiyer.
Evet.
Ha, saçları uzun gibi ama.
Olmaz.
Uzun şu olsun mu?
Şu? Aa, evet, bu çok tatlıymış. Bu da Asya olsun.
Asya bu olsun. Asya'nın cüzdanı.
Ha. <laughs>
Benim yanıma gelsin Asya.
Ne?
Şimdi kuaför gezelim.
Gezelim. Saç falan yapılabiliyor mu kuaförde?
Evet yapılıyor. Şimdi kuaför bura.
Kimin saçını yapacağız? Senin mi? Asya'nın mı?
Asya'nınkini yapacağım.
Tamam.
Anne.
Benimle saç aynı olsun mu Asya'nın?
Anne.
Seninki nasıldı? Asya'nın saçının rengi...
Benimki böyle.
Asya saçının rengini mor yapalım mı?
Mor yapalım, mor sevelim.
Tamam.
Tamam. Mor mu istiyorsun?
Mor.
Mor şu. Ay cüzdana girdi.
<laughs>
Ay nerede
Mor.
Aa, çok güzel oldu.
Şunu yapayım mı size anne? Asya sana. Bak.
Aa,
Bunu yapacağım mesela. Buna tıklıyorum. <laughs> Bu oluyor.
Ama ne?
kıvırcık saçlı mı oldu?
Evet. Örgü yapayım mı Asya'ya?
<laughs> Yap bakalım.
Örgü.
Anne mor çok güzel oldu.
Örgü mü istiyorsun?
Anne üstünde örgülü kız asıl olur. Örgülü kızın bir tanesi, bir tane beşisin, bir tane keserler ama bir tane hepsini kesmezler. Bir tane keserler sonra oyunu yüklerler yüklerler. Saat kalı kötü olursa anne dışarı çıkıyorsun.
Üstünü giydireceğiz. Giyim mağazasına gideceğiz.
Tamam, kuaförden çıktık.
Asya'nın ve benim saçım aynı. Benim sadece kahverengi saçım, Asya'nınki var mor.
Anne
Asya, sen hangi küveleti istersin? Buradan seç bakalım.
Hangi kıyafet olsun Asya?
Bu olur mu?
beni o, olur da ana
Bir tane şey giydir Asya, wednesday elbisesi.
Veze ne?
Bence
Wednesday. <laughs>
Wednesday.
bence ya.
İşte burada.
Bak şurada bir tane siyah var ya.
Bu nasıl?
Evet.
O zaman Asya'ya ben şey yapayım mı? Böyle örgülü saç siyah yapayım.
Ne? Olur, öyle de olur, evet.
O zaman olsun.
O zaman
Şimdi Asya'yı oyunda Toka Life'da wednesday yapacağız.
evet.
Bence.
Şimdi kuaföre gidiyoruz o zaman.
Bence.
Tekrar kuaföre gidiyoruz.
Kuaförde Asya'nın saçını örgülü yapacağız. Evet bu işte. Bunu yapacağım Asya'nın saçına ve siyah yapacağız. Mor olmaz.
Şimdi Asya, Aybüke ablası onu wednesday yapıyor Toka Life'da.
Bu. Buraya oturuyor Asya'cık.
Hazır.
Aa, saçlar siyah. Çok güzel
Anne.
Asya Wednesday oldu.
oldu.
Anne.
Evet. Efendim kızım.
Parasını verelim şimdi, durun.
Tamam.
Parası
Peki kasa şurada.
ödeme. Parası öderse sana bir
Bak benim paralarım. Bakın paralarıma.
O ne o? Şey gibi olan kupa gibi.
O kupa zaten.
<laughs>
Sihirli değnek ve elmas verelim.
Tamam, parasını Aybüke ablası ödüyor. Asya'nın.
Bunun hepsini veriyorum. Tamam, verdik. Verdik sayın. Lütfen. Lütfen verdik sayın, olmazsa olmazımız.
Aa, çok güzel bir wednesday oldun değil mi Asya?
Evet.
Evet. Başka ne yapabiliriz ki?
Tamam.
Hayır, tamam.
Şimdi oyunumuzu bitirdik değil mi Asya Aybüke?
Evet. Evet.
Siz de böyle arkadaşlar Toka Life'ı indirip kardeşler birlikte oynayabilirler. Çok eğlenceli, çok güzel.
Asya'yı hem oyunda da Wednesday'im.
Evet, değil mi?
Ben
Siz de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
unutmayın.
Kanalımıza da abone olun lütfen. Sizleri seviyoruz.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>